Arkadaşlar yeni sezonlar çıkarta çıkarta, yeni seriler çıkarta çıkarta devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Stumble Guys, Stumble Guys oynuyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım.
Ali Aras, senin aldığın karakterin ismi neydi?
Squidward. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi o Squid, o Squid, Squid Game gibi. Evet, ben beş tane.
Aldı. Bir de neyli aldın Efsalya? Ama oradan basma, oradan basma.
Bunlar değil, bunlar değil, bunlar.
Hayır, gitme, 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 gel.
Geç, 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 geç. Bu, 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 bu. Ya. Super Slide bitişiyoruz. Hmm. Sakiniz. Hop. Rahatız. Ananınki. Bekliyoruz. Hop. Bas, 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 bas. Çok iyiyiz. Bas, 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 bas. O zaman bir show. Piu. Güzel. Zampırlansa. Oh yeah. Ya. Ya senin.
Kızım açma şunu ya. Ya kız var ya. Ee.
İyi ki basmışım. Oy oy oy. Bekliyor tefeci.
Ne diyor? Sen diyorum ki annen inmedi, kardeşin inmedi. Sen kapıyı niye bir de kapıyı şey yapıyorsun? Arabadan ineceğim. Kardeşin annen indi mi ona bakacağım. Ondan sonra kapılar kilitli diye bakacaksın. Tamam baba diyeceksin, gideceksin. Ama sen hiçbirini yapmıyorsun.
O Tayfun. Tamam siz gidin. Dur. Almadım. Glass Bridge mi bu?
Sen göreceksin.
Dikkat dikkat dikkat.
Ben ne yaptım?
Dikkat edelim.
Ver şunu bana. Onu bana ver.
Güzel güzel. Güzel. Yes. Başka? Evet. Yes. Yes. Dur dur dur. Hayır, ilerliyorum. İlerliyorum. Kazandım. Kazandım. Kazandım.
Kendi kızım.
Woo! Woo!
Ben pembe çok seviyorum çünkü.
Hadi yarış. Hadi yarış baba.
Aile sen pembeyi seviyor musun?
Baba hadi yarış. Baba.